Devam ediyor yalanlarıyla, diyor cennette e, cennette ne var? Neden diyor koşun e, diyor. İşte diyor orada altın var, işte gümüş var, işte bir türlü şey. Yani Allah Subhanahu Teala Müslümanlara vaat ettiği şeyleri o e, dalga geçermiş gibi şey ediyor. Halbuki e, yani kendisi e, zaten inanmadığı için e, şöyle sanıyor. Sanıyor ki Allah Subhanahu Teala yani e, bize vaat ettiği, Müslümanlara vaat ettiği cennet e, kendisi kötülerse veya dalga geçerek anlatırsa sanıyor ki e, yani şey edecek, e, inandırıcı gelecek ama e, sen her daim öyleydin. E, yalanınla şeyinle hiçbir yere varamazsın. Hani diyorsun ya bu videonda, nefesim olduğu kadar, nefesim yettiği kadar ben bunları sıralayacağım. Benim de Allah Subhanahu Teala ne kadar ömür verdiyse senin böyle, senin ve senin gibi olanların e, yalanlarını inşallah e, ortaya çıkarırım. Şimdi Allah Subhanahu Teala'nın Tevbe suresinde bir de e, yüz on birinci ayette, Tevbe suresinin yüz on birinci ayetinde diyor ben e, Müslümanlarla şey yaptım, e, sözleşme yaptım. Tabii ki o e, şey değil, yani onun anlattığı gibi değil. Çünkü Tevbe surenin e, şeyleri, e, ayeti bellidir. E, ben burada okuyayım. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusahum ve amvalahum bi enne lehumul cennete yuqatilune fi sebilillah feyaktulune ve yuqtalune va'den aleyhi hakkan fi't-Tevrati vel İncili vel Kur'an ve men evfa bi'ahdihi minallah festebşiru bibey'ikum ellezî bâya'tum bih ve zâlike huvel fevzul azîm. Sadakallahul aliyyul azîm. Burada e, hani diyor ya bir sözleşme yapmışım. Asıl bu ayet şunu demiyor. Diyor ki Allah Subhanahu Teala onlar ki yani benimle sadıklar ve kendilerini bana adamışlar. Öyle bir sözleşme bilmem ne şu bu. E, yok işte ölürler veya öldürürler ve ölürler. Peki onun gücüne giden e, diyor öldürürler.
E, onlar kimi öldürebilirler mesela? Yani ben böyle bir sorayım. Kimi? Düşmanı. Herhangi bir ülke bir düşman e, düşmanı olursa veya bir düşman ordusu olursa ona karşı herhangi bir ülke olsa, küçük olsun, büyük olsun, güçlü olsun, zayıf olsun fark etmiyor. Onun da bir ordusu var. Elinden geleni yapar o gücü e, ülkesine zarar vermemek için. Bu bütün ayet burada şunu diyor ve diyor onlar eğer e, ölürseler ben onlara verdiğim e, sözleri hani cennet, cennet için hepsini onlara en iyi şekilde yaşatırım. Yani gelip de böyle yalan dolan sağdan soldan neyine yarar?